Etmen, etmen. motoru olan övüsümüzü kaçırıyoruz bu arada. Ağırlığı kaldırıyor. <laughs> Ağırlığı onu kaldırıyor <laughs> Bu videoda kaç düşünmek biraz kıyın oldu ya. Şurada oyun mu ettin yanında Ne mi oluyor? Biz he? düşünüp bilmedik. <laughs> of, of. Dostum sen de bu yerlerde bu hareketler olur mu? Ne etmeye çalışıyorsun? <laughs> Ekliğiniz salam dostlar. Gülmek Ömürden at. saypağımızın sayfamızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Dostlar bu bölümümüzde spor dünyasında en gızlıklı ve en gülkülü videoları sizinle seyretmek için. Ondan hemen kendimiz birlikte videomda geçelim. Ha bu dostlar ikinci videomuz futbol meydançasında bir video. <laughs> bu videoda akşam sızık gatır ve tuluptur. Senin yerine gatırı inandım. Muha bir alçıranlık diyele. İkinci videomuzda gatırı iskar alttan ılgama yarış var. <laughs> Biri ize kaldı. Duranı e, yeni seredeli. seyredeli. Bunun yerine adam tap bilmen yarışa katlaştırdılar etsen söyleme. <laughs> Emelerden katı aran açma başardı. <laughs> bunu da yine vredek berekallah diyele. <laughs> Motor yaşında bir video of of of. Ne yapacağız? Hemmes bir vakti yıkıldı kaldı. Dur dur dur, dur. izne geçireli. O power hot'tan birinciye de geçen olmalılar. Bahar'da hiçbiri bunu alıp power hot'u etmen etmen motoru olan övesimizi kaçırıyoruz verdi. İçinde bir iki saat yıkılman başardı tüvelime. Bu videoda ne mi? <laughs> Top çalışan o mu ya da yanına mı? Yine izin alıp çıkıptır. dur. yüt köşk bir yere kadar ortaya çıkıptır bu videoda tüvelime diyelse de. Yine bir futbol meydançasından bir video ne diye bu hareketi çağır kalk biz alıp bilmersin diyen olup et senin bu bu hareketi etmen birader akıllı kuş oldu. Penaltı zaten videomuzda sıradan kemmesi derbazan önünde dörsen oğral şey. Hem mesin öngül kuncan Ey yaşlılar yaşlılar. Bu videoda yöre işini kemmek isteyen birinin yerinin görüyorsunuz təlimçi nişan alıp dur özünü ya da işini bilmeyenlerin yanında təlimçilik etmeye katıka indir ona hem mühimiz bilir de seyretti gördük <laughs> uzak ara bökme of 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 bu kereketi istesen de dip dostlar bu kere video var arasında gül bir kereket bolması olması birlikte e, ee, bu etti, of katarba düştü. Işte, hiç kime belletmeyecek etmeyecek borçu. Pabrem Bu videoda arkasında akıdan havarsız hareket eden biri var verdi. Yakınlaşa, geçe, geçe, şu <laughs> Al Alsan yemek var vakti, o hareketler bilen yenişe gelaydı. Bu videomuzda da uzak ara biri. <laughs> o hareketi seyredin bu videoda görünlerden yola çıkılanlardan men bir daha diyemezsen en son ki bükşte hareket katıp manı bir bir daha tol görünüyor bağdalıdaki yanlış bir hareketin izem katı yanlış gitti ya <laughs> görüşünüz ya abi bu videoda katı gülkünç değil mi ağırlığı kaldır ya <laughs> ağırlığı onu kaldır ya son Bu videodaklar hakikattan ama zoruna Kıymen cagıda yaptır. Bu hareketleri etmeye sinirlerinizde bir gezek değil, iki yedek, üç gezek, dört gezek fikirlenmeyiz masraat veriyor. Bu videoda kaç düşünmek biraz kıyın oldu ya. Şöyle oyun mu ettin yanında arkalara oluyor? Ya? Bize düşünüp bilmedik. Bu da ne ya? Bu da yine aynı dönemlerden tüveleme <laughs> katabınık parçalara bölmeyi başardın aynen. Of of dostum sen de bu yerlerde bu hareketler bolur mu? Ne etmeye çalışıyorsun? <laughs> ne Hiçbirimiz onu bilip bilmedik. Bilinleriniz var olsa aranızda ayıp bilirsiniz. Geçti olsun sana da. <laughs> bu hareket aslında Kişen bu bir rekor için bir burada attırdı. Bu kredi yöne katılı bir rekorları yol açacağız sizin bu bir tüveleme diyelim. <laughs> bu adam ne ya? Bu yöre çenlik normal. <laughs> of uf uf <laughs> Ya ne oldu lan burada at var. Dur dur dur. Dur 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 dur. Birden kapla saymaz <laughs> Sonunda spor dünyasının en kızıklarından biri. Boks meydançasından bir video. <laughs> Hareketli bir yaşımız var berde. Duran senin bir son göreli Aşağına tansı katı devam eden boks yazıptırlar. Uf. Knockout. Bu kere de edin. Mane, siz gerek sere kadar deneyim, bu diyele dostlar.